Selamun aleyküm arkadaşlar, kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım çok iyisinizdir. Bizleri de soracak olursanız çok şükür bizler de çok iyiyiz. Bugün sizlerle birlikte A yüz bire gidiyoruz. A yüz bire on bir Nisan ürünleri bizim A yüz bir erkenden gelmiş arkadaşlar. Sizler için erken çekim yaptık. Hepsini gösterdik. En güncel indirim haberlerinden, en güzel mağaza, market, pazar turlarından ve erken aktüellerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi ve hiçbir indirimi kaçırmamak için sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Destekleriniz çok kıymetli. kırk bin abone olmayı çok istiyoruz. Lütfen abone olarak butonlara basarak bizlere destek olun. Sağ olun, var olun arkadaşlar. Hepinizden Allah razı olsun. O zaman videomuza geçelim. Hepinize keyifli seyirler diliyoruz. Yorumlarınızı aşağıya bekliyoruz. Keyifli seyirler.
Bunlar da yeni gelecek ürünlerden. Te- çelik termos bardak iki yüz yetmiş dokuz lira. Baksanıza şunlara. Ne kadar güzel. Şunu da çıkartabilir. Şöyle bak, çıkartamadım da.
Çıkmıyor mu?
Çık, takılmış oraya. Heh, çıktı.
Çıktı.
Bak şöyle. Şöyle hızlı çekeceksin yoksa çıkmıyor. Şeyinde baksana, daha streçinde.
Hı hı.
Çok güzel ürün.
Bunlar yeni arkadaşlar.
Bunlar şöyle bak, cam Love'ın ürünü.
Love'ın.
altmış dokuz doksanmış bunun fiyatı.
Şöyle bir orta boyu var. elli lira, sekiz yüz C C bu da.
Bak şu küçüğü de var. yirmi dokuz doksan. Böyle boy boy bunlar. Küçük, orta boy ve büyük boy.
Şöyle bir kase seti var altılı. yüz on dokuz liraymış bu da.
Ne güzelmiş ama. Çok tatlılar.
Şu basic kupa ikili elli lira.
Buna bakalım. Ha, şöyle yeşil.
Hı hı. İki tane.
iki adet.
Bak şunlar da anne otuz liradan on dokuz liraya düşmüş. Çok iyi. altı tane bardak. Şöyle göstereyim size. on dokuz liraya altı tane bardak. Çok iyi bence fiyatı.
Bence de.
Bunu da koyalım.
altı adet. Şunlara bayılıyorum ben. Dur şunları göstereyim.
Hı hı.
Bunlardan alamadım. Bunlardan çok almak istiyordum. Bak bunlar. Pardon. Ay.
Düştü.
Yere düştü. Size göstereyim derken neyse kağıdı. Şunları bir göstereyim size. Tekrar ben kutusuna koyarım. Şöyle merak ettim nasıl duruyor. Bunlar benim çok hoşuma gitmişti. Sizin de hoşunuza gitmişti. O videomuzu bayağı çok izlemişsiniz. Gene izlemenizi istiyoruz böyle sonuna kadar bize arkadaşlar. Çok emek veriyoruz. Lütfen kanalımızda kalın. Şöyle bak altı adet.
Güzelmiş.
Güzel güzel. Bak.
Çok güzel karma cam tabaklar var. Renkli. Bunlar da on iki buçuk liraymış. Bunları da size gösterelim. Bak renklerine bayıldım bunların. on beş santimmiş bu arada. Şu var. Şöyle bir çeşidi daha var. Bu da yine on beş santim. on iki buçuk lira. Anne şu tepsileri gördün mü?
Aa, çok güzel bunlar.
doksan dokuz lira.
Dur bunlar da yeni ha.
Evet yeni kutusunda zaten.
Bunlar yeni. Bak şunları göstereyim. Şöyle göster.
Heh, böyle göstereyim.
Hı.
Kadraja sığmıyor çünkü.
Hı, bak ne kadar şöyle.
Şunlar da var. Pırıl pırıl. Öyle güzeller ki bak. Bir sürü desenleri var.
Bunlar da yine arkadaşlar yirmi iki buçuk lira üçlü saklama kabı seti. Bak renklerini gördün mü?
Çok güzel renkleri var.
Bak şöyle.
Şöyle dur. Üst üste koy.
Ben zaten o rengi koymuştum.
Kırmızıyı da alayım. Bak.
Heh böyle.
Şunlara bak ne kadar güzel. Üçlü bunlar arkadaşlar.
E, plastik ürün çeşitleri var. Bunlar da on altı yirmiye düşmüş. yirmi dokuz doksandan.
Zannedersem bunlar da yeni. Ben bunları daha önce hiç görmedim.
Evet. Ben de görmedim.
Büyük ihtimalle bunlar da yeni gelecek ürünlerden. Bak ne güzeller ya. Baksana şunlara.
Gerçekten çok güzel anne ya.
Çok güzel. İçi beyaz dışı böyle. Harika ürünler. Küçük boy saklama kaplarıymış. üç doksan beşten iki yetmiş beşe inmiş. Bak.
yüz elli mililitre.
Ne güzel bunlar da.
Bunları hiç görmemiştim ben. Hiçbir yerde görmedim.
Ben de görmedim. Bunlar da yeni. Büyük ihtimalle.
Evet.
Baksana.
Çok güzel.
Çok güzel ürünler var burada. Bak.
Şu kaseyi de söyleyelim mi anne?
Hangisini?
Şunu elli dokuz doksan.
Tamam.
Çıkarabileceğim mi?
Çıkartırım.
Burada o kadar çok şey, tepsi çeşidi var ki hepsini göstermek gerekirse şöyle göstereceğim zaten. Birazdan göstereceğim.
Göster şöyle.
Hı hı.
Ha.
Şunu bir bakalım da.
Şöyle göster. Şeyle. Kamerayla görsünler.
Hı hı.
Çok çeşit var çünkü.
Aa, bu kase de tam böyle meyvelik gibi.
Bak ne güzel. Harika.
Şöyle alayım elime.
Allah.
Şöyle yolda göstereyim, daha açıklayıcı olsun sizler için. Arkadaşlar yirmi dört doksanmış. Bunları da daha önce görmemiştim.
Onları da daha önce ben görmedim.
Ben de görmedim. Zaten kutusunda, paketinde görüyorsun. Hani şunu da çıkarsana.
Evet. Tamam gösterelim bunları da. Bak ne güzel. Bunlar da yeni gelecek ürünlerden baksana.
Hı hı. Çok güzel gerçekten.
Bak onların bir küçüğü var. Onları da gösterelim.
Onlar da on iki buçuk lira. Onları da göstereceğim aynen.
Gösterelim onları da.
Çok tatlı.
Ay şunlara bak. Çok tatlı minik minik.
Başka deseni var mı? Bak bakayım.
Vardır. Bak var var. Şu güzelmiş şu.
Aa, çok güzelmiş.
Bak şu. Ne güzeller bak. Minik desenleri var.
Güzel desen.
Bayıldım bunlara. Minik minik. Dur bakayım başka desen de varsa. Bir de şu var.
Ha, bir de şu var.
Bir de şu var.
Bak şu lokumluk da yirmi iki buçuk liraymış.
O nasılmış?
Bir tane kalmış. Bunu da gösterelim.
Anam ne güzelmiş o.
Küçücük bir şey ama. Çıkıyor mu?
Çıkar çıkar. Niye çıkmasın?
Küçücük bir şey ama çok güzel görünüyor.
Küçük şeyler hep güzel olur. Baksana. Dur kapatamadım onu da ya. Hı, tamam. Kapandı.
Şöyle göstereyim. Size de göstereyim size otuz beş buçuk.
Hmm.
Şunlar var. Şöyle çeşitlerini göstereyim.
Göster. Bak şunlar var. Çok.
Hepsinin fiyatı aynı. Hani şunu da söyleyelim mi? Bu da yeni.
Evet bak.
yirmi dört doksan, bir nokta altı litre süzgeçli saklama kabı.
Evet bak. Süzgeçli saklama kabı bunlar da. bir nokta altı litre yirmi dört doksan.
Hı hı.
Bak bunlar da yeni gelecek ürünler. Ee, kurabiye kutusuymuş bunlar. kırk dokuz doksan.
Bunları da gösterelim size. Bak çok güzel kutular var burada.
Çeşit çeşit.
Şöyle şunu da göstereyim. Bu çok güzel. En çok ben bunu beğendim anne.
Evet şu güzel. Ben de onu beğendim.
Şu şeyleri de söyleyelim mi? Ee, şunlar. Mini saklama kapları sekiz doksan.
Bunlar da çok tatlıymış. Bak bunların bir de pembeleri var.
Burada çok çeşit ürün var arkadaşlar.
Dur.
Biz bu sefer büyük bir A yüz bire geldik.
Şu çok büyük A yüz bir. Burada çeşit bol.
Hı hı.
Size bol bol böyle çeşit gösterelim.
Göstermek için.
Bak onların pembeleri de var.
Şunlar da yeni.
Dur onları da göstereyim.
Hı hı.
Acele etme.
Tamam.
Şunlar da var. Bak boy boy. Ne güzel şeyler.
Kutular. Şurada bir şey daha var. İndirime girmiş. Şunu da gösterelim.
Mikser sürahi.
yetmiş bir liradan kırk altı liraya düşmüş. Bak bu da indirimde. Bunu da size gösterelim.
Turşuluk zeytinlik de indirimde yirmi iki liradan on dört otuza düşmüş.
Heh. Aynı, e, aynı zamanda indirime girmiş ürünleri de size biz gösteriyoruz.
Aynen, sadece yeni ürünler değil yani.
Aynen.
Mikrodalga tencere, bunu gösterecektim işte. Bunlar da yeni gibi ve üç tane içinde var.
Bence bunlar da yeni.
elli liraymış.
Bak içinde üç tane mi var?
Evet.
Bak. Ha, üç tane.
İstersen aç.
Dur bakayım açabil.
O kırmızıyı bir aç bakalım.
Bir açalım da bir bakalım modeline.
Böyle değişik ürünler görünce insanın şeyi yerine geliyor. <laughs> Aynen değil mi?
Keyfi yerine geliyor. Yoksa böyle insanın çekesi bile gelmiyor eski şeyleri.
Aynen arkadaşlar, hep aynı şeyler. Siz de bazen yazıyorsunuz hep aynı şeyler diye. Ama biz markete gelen ürünleri hani çekiyoruz zaten direkt size.
Ama biz ne yapalım? He, aynen. Markette olan ürünleri çekiyoruz yani. Biz de istiyoruz size değişik şeyler çekmeyi ama bulamıyoruz yani. Onlar ne getirdiyse biz onu çekiyoruz.
Kase bulduk arkadaşlar. altmış dört doksanmış bunun fiyatı da. bin dokuz yüz C C.
Şöyle bir gösterelim bakalım nasılmış. Aa, ben bunu ilk defa
Bunu da ilk defa gördüm. Ben hemen göstermek istedim sana o yüzden.
ben de bunu ilk defa gördüm ha. Vallahi şaşırdım, bak ne güzel.
Heh.
Şöyle köşeli bir çok güzel bir ürün.
Bunun küçüklerini göstermiştik size geçen videomuzda. Burada büyüğü de var. Bunu da gösterelim istedim. Bardaklar var. Bunlar da yirmi iki buçuk liraymış. beş yüz yirmi C C.
Ben de şöyle sarısını göstereyim.
Çok güzel bence.
Çok güzel. Bıcır bıcır.
Aynen. Şunlar var. Çay bardakları yetmiş dokuz doksan. İrem modelin adı. Paşa Bahçe.
Hmm, Paşabahçe'nin bir ürünü. Bak bunlar da güzel ha.
Şunlar var. Kulplu çay bardakları. Bunlar da on iki doksan. Küçük küçük çok güzelmiş.
Hmm, şöyle. Bunlar zaten her yerde var.
Aynen. Hı hı.
Migros'ta var. Her yerde var.
Her yerde var gerçekten. Burada da gösterelim.
Bunlar çok ünlü.
Başka neler var? Şöyle şu borosilikat demlik var. iki yüz on dokuz liraymış.
Dur ona bakalım.
bir litre.
Şöyle ben size göstereyim. Güzel ama ya. Güzel demlik.
Bence de güzel.
Benim hoşuma gitti bu. Gayet de güzel.
Bunu, bunu da göstermiş olalım. French press var. yetmiş dokuz doksan. Ee, altı yüz C C mi? beş yüz mü ne yazıyor? altı yüz C C yazıyor.
Hmm. Şunları da gösterelim. Yağlık, sirkelik. Çünkü bunlar da güzel oluyor.
Hı hı.
Ben de kullanıyorum bunlardan.
yetmiş lira. Hı hı.
yetmiş lira mı? Açamadım ben bunu.
Anne bence onu bırak açma. İçinden tuzla buz sesi geliyor.
Evet evet, tuzdan buz kırmışlar onu.
Kırık o.
Ben de anladım. O yüzden hiç şey yapmadım.
Hı hı. Şöyle gösterelim.
Bak. Kırıp atmışlar.
Aynen. Çünkü kırık sesi geliyor, fark ettim.
Aynen, ben de duydum.
Şöyle limonata bardağı var. Bunlar da yeni bence. on dokuz doksan. Çünkü daha önce hiç görmemiştim bunları.
Ne güzelmiş bunlar. Bunlar da yeni sanki.
Bak şöyle göstereyim.
Altları böyle değişik var. Dondurmalık. Ee, iki yüz doksan, yüz doksan beş C C'ymiş. on yedi buçuk lira. Bunlar da çok güzel.
Bunlar da yeni.
Bunlar da yeni.
Hı hı.
Bak hiç öyle pakette duruyor. Hiç alınmamış daha. Şu ikililer var. Kulplu bardaklar otuz dört doksan. Şöyle Paşabahçe'nin bir ürünü.
Paşa Bahçe'nin. Şu cam lokumluklar çok güzel oluyor. Bunu da gösterelim. otuz iki buçuk lira altı tanesi.
Şöyle bir açayım.
Şunun güzelliğine bakar mısınız?
Bir lokum sığar buna.
Aynen ama böyle hani kahvenin yanında sunum olarak falan kullanırlar.
E, güzel ama tabii sunumluk.
Aynen. Şöyle e, bir tane cam şekerlik var. Bu da yüz kırk dokuz liraymış.
Hmm, bir bakalım bakalım şuradan. Göstereyim size nasılmış. Şöyle dikkatli alayım da. Bazen böyle kırıp kırık çıkıyor.
Hmm, kırık çıkıyor. İnsanın elini de keser. Ben şöyle tutayım anne.
Kırıp atıyorlar oraya.
Aynen. Şöyle göstereyim size.
Pasta tabakları var. yirmi santim kırk dört doksan. Bunları göstereyim size. Bunlar benim çok hoşuma gidiyor bak. Şöyle çeşitleri var bak. Şunların pembe, bir de kahverengisi mi var onun? Ben bakabileceğim mi ona?
Şu mu?
Ha ha, onu da çıkar.
Şöyle.
Hı. Şöyle renkleri çok güzel.
Renkleri güzel.
Şunlar var. Ee, kayık tabak e, Nuyan, No, Noyan altmış dört doksan.
Noyan.
Bak şöyle. Şunun da farklı modelleri var. Onları da size göstereyim. Bak. Şöyle. Ne güzel çeşitleri var. Bunlar alınabilir. Bir de şunu da göstereyim. Bu şekilde. Bayağı çeşit çok.
Şunları da göster anne. Bunlar da küçükleri. yirmi dokuz doksan.
Tamam. Tamam, bunları da göstereyim. Şimdi bunlar takım olacak. Bak.
Hı hı.
Şöyle bir tane ayıcıklı var. Şu ayıcıklıyı ne çok göstermiştik. Bir de yeşil var şurada. Dur şu yeşili göstereyim. İlk videoyu çekmeye başladığımızda göstermiştik.
Bu şekilde. Evet o zaman.
Bayağı da çok izlemiştiniz bizi o zamanlar.
Şu tatlı kasesi de otuz dört doksan.
Hmm, çok güzelmiş o da.
Ayakları böyle yamuk gibi.
Gene bizi böyle fazla izlemenizi istiyoruz arkadaşlar. Bu kadar emek veriyoruz. Yani o zaman üzülüyoruz bizi izlemeyince. Bak şöyle otuz dört doksan. Bayağı emek veriyoruz yani zaman harcıyoruz bunları çekmek için.
Lütfen bizlere destek olun. Hepinizden destekleriniz için çok teşekkür ediyoruz.
Desteklerinizi bekliyoruz.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun destekleriniz için, abonelikleriniz için hepinizden arkadaşlar.
Bu da yeni.
Evet.
yirmi dokuz doksan.
Bak. Bunlar da yeni, evet.
Evet.
Yeni gelecek. Kupaları da var bak onların. Bunların kupaları da var. Az önce gösterdim ya size tabaklar.
Hı hı.
otuz dokuz doksan bak bunlarda. Şöyle çeşit çeşit göstereyim size. Bunların hepsi aynı. Şöyle kupaların desenleri aynı.
Aynen. Şunlar var. Ha, bunları gösterelim anne. on dört buçuk.
Tamam, bunlar da güzelmiş. Bak. on dört doksan. Ne güzelmiş bunlar ya. Bunlar şey mi? Saklama kabı mı?
Saklama kabı.
Vallahi çok güzel. Bak onların bir de şeyleri var.
Limonlukları.
Limon, limonlukları da var. Şöyle bak. Şu rengi çok güzelmiş. Şöyle bak. Ne güzel renkleri var. İnsanın böyle içi açılıyor.
Şu cam kaselerde on dokuz doksanmış.
Bak. Şunu kim getirmiş koymuş şunu. Şöyle. Şunların var mı? Bak.
Onların fiyatı yok ama on iki buçuk lira gibi bir şeydi.
Öyle bir şeydi evet.
Şu çay bardağı var semaver üçlü. Bunlar da elli dört doksan.
Bayağı büyük ama gerçekten semaver gibi. Şunlar on iki doksan. Onlara şimdi yetişebiliyor mu? Yetiştim.
Sufle kapları.
Sufle kapları tepede ya.
Şunları söyleyelim.
Bunlar on altı doksan. Kaseler on iki santimmiş. Bak bunlar da çok hoş ama. Keramika'nın bir ürünü bunlar. Şunları söyledik mi?
Yok.
Kase çeşitleri. Bunlar da on iki doksan. Ucuz ya kaseler. Pahalı değil bence.
Evet. Bence de.
Bunlar da on iki doksan. Şöyle göstereyim size. Bunların da renklerine bayıldım ben. Çok güzel renkleri var.
Bölmeli düzenleyici kutu yetmiş dokuz doksanmış.
Ne güzelmiş o. Şöyle bak. Bir açıp bakalım, size göstereyim.
Bölmeli.
Biz böyle ayrıntılı şekilde gösteriyoruz yani. Daha güzel e, anlaya, anla, anlayabilmeniz için.
Anlayabilirsiniz diye. Hı hı.
Yani baş, baştan sağma yapmıyoruz.
Lütfen izlemeye devam edin.
Zaten siz de söylüyorsunuz. Allah razı olsun, bizi takdir ediyorsunuz.
Anne şunlar da altmış liraymış.
Tamam.
Ne bu?
Bu şey lavabo, büyük plastik lavabo şey işte.
Badya mı? Hmm.
Ne bileyim ben. Ben de görmedim.
Bilenleri yoruma bekliyorum.
Bilenleri yoruma bekliyorum. Ben de görmedim böyle. Şöyle lavabo mıdır nedir bu? Ortasında bir şey var.
Ben de anlamadım. Bilmiyorum.
Vallahi ben de bilmiyorum ne olduğunu. Leğen ama.
Bunlar da beş liraya düşmüş dokuz buçuktan. Çok uygun.
Bak bunlarda da indirim var.
Hem de V I P Ahmet'in bir ürünüymüş.
Vip Ahmet'in hem de.
Hı hı.
Oho süper vallahi.
Şunu da koyar mısın?
Çok güzel. Şunlar ne kadar? Bak şunları söyleyeyim.
yirmi lira doksan kuruş.
Bak bunlar ne güzel şey o yani baksana. Bunlar da güzel. Uygun da fiyatları.
Evet.
Bunlar on iki doksan. Bunlar daha da uygun.
Evet. Şunlara bakalım. Bunlar da on iki buçuk liraymış.
Hmm, bunlar da çok güzel. Baksana. Ne tatlılar. Çok güzel. Sürahiler var. Ne tatlı renkleri var.
Rengarenk.
otuz dört doksan. Ay bayıldım bunların rengine. Kendine de. Bak şöyle pembe, siyah. Şunları da söyleyeyim. Bu süzgeçler de e, doksan bir lira üçlü. Bak bunlar da şey bu haftanın ürünü.
Hı hı.
Şunlar var.
Bunlar neymiş? Zeytinlik turşuluk V I P Ahmet'in yirmi dokuz doksanmış.
Onları da ben ilk defa görüyorum.
Şu kahvaltılık tekli on dört doksan. Bunları da gösterelim.
E, göstermemizi istiyorsunuz arkadaşlar. Bak şöyle güzel bebekler bulduk. Oyuncak bez bebek kırk santimmiş, seksen dört doksan. Bak bunları da size gösterelim. Belki çocuklarınızı alırsınız.
Hı hı.
Bir fikir olur. Bak şöyle. Ne güzeller ama ben bile almak istedim şimdi şunları.
Çok güzeller. Anne şuna bak, oyuncak kraliyet arabası seksen dokuz lira.
Hangisi? Aa, ne güzelmiş.
Şöyle küçük. Bunu göstereyim. Bir de şunlar var. Oyuncak sörfçü kız ve kıyafetleri. Bu da altmış dokuz doksan. Çok güzel oyuncaklar var burada ya. Ben bunları daha önce hiç görmemiştim.
Evet. Çok güzel, çok güzel. Şunu, bunlar yeni gelmiş. yetmiş dokuz lira bunlar.
Evet.
Yumuşak bez bebekler. Şöyle bak. Şöyle göstereyim. Ama az önce gösterdik daha güzeldi.
Yok.
Bunlar biraz küçük.
Aynen deminkiler daha güzeldi. Şu çek yarı, çek bırak yarış arabaları var on dokuz doksan.
Bak ne güzel. Şöyle çocuklar için. Şu kamyonetler var. Erkek çocukları için yirmi bir elli. Bak.
Şu ne? Oyuncak temizlik seti.
Hangisi? Ha.
Alabilirsem göstereceğim.
elli dört doksan.
Baksana Vileda.
Vileda.
Hı hı.
Anam neler yapmışlar.
Kırmızısı da var.
Bir de şunu gösterelim. İndirimdeymiş. Helikopter oyuncağı.
Hmm.
yüz yetmiş iki liradan yüz yirmi altı liraya düşmüş. Şu ne?
Vallahi güzel.
Süper tamir çantası doksan dört doksan. Bu da Pizza Tower kule oyunu seksen dokuz doksan.
Şu da oyuncak bultak boya kova.
Kova.
Oyuncak sepetli sepeti elli pa- kaç parça?
elli sekiz.
elli sekiz parça. Bunlar çok oynuyor çocuklar bunlarla. Bunları da gösterelim size.
iki yüz yetmiş dokuz lira.
Bak içinde bir sürü şey var. Yapboz.
Hı hı. Şunu da söyleyelim. Mutfak seti varmış. E bunun fiyatı iki yüz lira.
Hmm, o da güzelmiş.
Bak mutfak, mutfak şeyi var.
Ha şey mikseri.
Mikser. Ama bunun ne, nerede fiyatı anlayamadım.
Vardır ama karışmıştır bir yere.
Karışmış bir yerden getirmişler galiba.
Oyuncak e, sindi bebekler var. Nerede?
doksan altı liradan altmış liraya düşmüş.
Bak altmış liraya düşmüş bunlar. Bunlarda da indirim var. Şöyle gösterelim. Şu büyük bebekleri de göstereceğim bak.
Hı hı.
Şöyle. Şunlar var. Oyuncak yedek elbiseli bebek yirmi beş santim doksan dokuz lira bak. Elbisesi de var şurada yedek.
Hı hı.
Ne güzel bunlar. Şu var yirmi dokuz, iki yüz yirmi dokuz lira.
Bunlar da çok tatlıymış.
Hmm, bu pastası mastası da var içinde bebeğin.
Şu tost makinesini de söyleyelim mi?
Şöyle.
iki yüz otuz dokuz lira oyuncak tost makinesi.
Tahtası hem de tepsi olarak kullanıyorsunuz. yirmi lira. Bak bunlar çok güzel. Benim hoşuma gitti bak.
Şöyle size desenlerini de göstereyim.
Çeşitlerine bak. Çok güzel. kırk beş T L fiyatları. Şu karpuzlu, şu portakallı, şu domatesli.
Portakallı, domatesli.
Hangisini isterseniz. Çok güzeller ama.
Pamuk desenli paspaslar var. Aa, nerede, nerede onlar?
Pamuk desenli. Pamuk desenli.
Ne bileyim. Pamuklu desenli paspas diyor. Şunlar işte ya. yüz lira. Şu alttaki.
Şunlar, şunlar. Bak bunlar yüz lira. Şöyle. Daha bunu eski videomuzda size göstermiştik.
Hı hı.
Bak bunlar. Şunlar var.
Onlar da kilim.
Kilim. Kilimler de var.
Kilimler de yüze, yüz elli, yüz yirmi bir lira. Ama bu değil.
Bak bunlar da
Bu seksene yüz elli diyor.
seksene yüz elli bu değil.
Onun fiyatı nerede yazar ki?
Buluruz buluruz. Başka yerdedir o.
Aynen. Şöyle gel anne.
Şunlar ne kadar şunlar halılar?
İşte bulamadım onun fiyatını.
Ha. Bak şunları da gösterelim. Şöyle güzel halılar bulduk çocuklar için ama çocuk odaları için fiyatı yok.
Ama yok fiyatı.
Gene biz gösterelim.
Şöyle e, keçeli ütü masası kılıfları var. Bunlar da elli dokuz doksanmış.
Çünkü hepsinde fiyat yok. Biz genelde fiyatları olanları söylüyoruz size.
Hı hı.
Şunlar var. Bürümcük sandal
Onlar değil ya. O koltuk örtüsü değil mi bu?
koltuk örtüsü bu.
yüz otuz dokuz lira.
Bak ne güzel, gördün mü şu? Bürümcük ne kayar ne dörer. Kaymaz yani, güzel. Şu yastık kılıfları var. Bunların fiyatları neydi ya? Unuttum.
elli liraydı.
elli lira bak. Şöyle. Hiç fiyat koymamışlar o yüzden.
Karışmış bence reyonlar o yüzden.
Evet.
Hı hı. Bak şu nevresimleri söyleyelim.
Karışmış.
Çift kişilik ve tek kişilik.
Bak bunu.
Tek kişinin fiyatı üç yüz seksen dokuz. Şöyle göstereyim. Farklı çeşitleri de var.
Çift kişilik.
Çift kişilik de dört yüz seksen dokuz.
Bak şunlar güzelmiş. Şunu ben ilk defa görüyorum şu.
Hı hı, ben de bu modeli ilk defa görüyorum. Bunları da koyalım şöyle. Başka neler var? Şöyle bakalım.
Havluları söyle.
Şunlar var. Ama bunların da fiyatı yok. İkili mi bunlar? on dokuz doksan mı?
İkili.
On dokuz doksan.
Evet. Evet evet.
Bak bunların fiyatı da
Ama iki tanesini on dokuz doksana vermezler bunu ya.
yazıyor burada.
otuza kırk santim diyor, bilmiyorum. Sanki karışmış gibi duruyor.
otuz dokuz. Bu kaç? Aa, bu değil bunlar değil.
Bence de o değil.
Bu değil. Şöyle.
Karışmış biraz. Bak şu kaymaz taban halıların fiyatı var. sekiz yüz lira şu alttaki.
Şu alttakiler değil mi?
Hı hı. Evet.
Tamam. Şu yolluk var bir tane de, dur. Onu söyleyeyim.
yüz yetmiş dokuz lira. Kaymaz taban yoğunluk şurada.
He he he. Tamam. elliye yetmiş, yüz otuz dokuz lira şu.
Bu da bambu yastıkmış. Tek kişilik yorgan var.
Bu da iki yüz altmış dokuz lira. Biz aldık buradan yorgan. Sizlere de göstermiştik. Şu güneşlik mi var? Ne var burada?
Evet, bunları gösterelim.
<clears throat>
yüz yirmi dokuz liraymış. iki yüz elliye iki yüz on santimmiş.
Şöyle ölçüsü de çıkarmışlar. Şöyle çok kalın bir ürün değil.
Hı hı.
Haberiniz olsun.
Şurada sıcak su torbaları var. Bunların fiyatı da yirmi dokuz doksan. Almak isterseniz.
Bak küçük boy hurçlar otuza yirmi, yirmi dokuz liraymış. Ee, X D'ler kırk dokuz lira mesela şunlar.
Mega hurçlar. Bazaltı maxi hurçlar elli lira.
elli lira. Bunları da gösterelim. Bak şöyle.
Şöyle ha aynen öyle ölçülerini de göstereyim de.
Şöyle göstereyim de. Şöyle.
Şunların da ölçülerini göstereyim.
Onları da biraz hızlı gösteriyoruz herhalde biz farkında olmadan.
Evet, ha ha.
Uyarmıştınız. Şöyle biraz yavaşlayalım.
Aynen.
<laughs> Heh.
Doğru bak, ölçülerini falan da görmek isterler belki çünkü sığmaz.
Tamam. Şöyle dikkate alıyoruz sizin şeylerinizi, eleştirilerinizi. Bazen biz farkında olmuyoruz.
Aynen, tez canlılıktan.
Evet, tez canlıyız biz. Niye böyleyiz bilmiyorum.
Hı hı.
Şöyle bak, otuza otuz. Ee, çok amaçlı kullanım saklama kutusu.
elli lira.
Bak şöyle açığı da var. Bak açığı var. Birisi açmış. Size göstereyim.
Bayağı da büyük.
Bayağı da büyük bu. Pencereli mi bu? Tam da pencereli var da.
Yok o değil.
O değil o.
Pencereli değil herhalde.
Değil değil. Bir, bir sürü var burada.
Hurç bir sürü var, bir sürü.
Şunlar ne? Kız çocuk kazağı.
Kazak şunlar şunlar.
Heh. elli lira mı? elli, otuz altı liraya düşmüş.
otuz altı liraya düşmüş.
Bak şöyle kazak bildiğiniz. Şunlar var. Pijama takımıymış bu. yüz doksan dokuz lira kadife. Ne kadar güzel. Bak. Kışın giyilir bunlar.
Aynen.
Bak altı da var onun. Şöyle bir göstereyim. Yazın bile giyilir. Yani yazın giyilmez de kışın giyilir.
Giyinmez, yazın giyinmez.
Bu havalarda bilmiyorum artık yakar adamı. Kışlık yani.
Arkadaşlar şöyle elektronik ürünleri de size gösterelim. Bak mesela bu fırını hiç uzun zamandır görmemiştim. bin beş yüz liraymış.
Ne güzel. Şunu, şunu söyleyelim. Ee, tost makinesi Homend'in bin iki yüz kırk dokuz lira.
Şunu söyle, Schafer'ın tost makinesi.
Bu da bin yüz doksan dokuz lira Schafer'ın. Şunlar var. E, filtre kahve makinesi bin iki yüz kırk dokuz lira Kiwi'nin.
O değil, o değil.
Bu mu?
beş yüz doksan dokuz lira, evet.
Ha bu.
Aynen, Homend'inki bin iki yüz elliymiş. Homend'inki şu an burada yok.
Ha tamam. beş yüz doksan dokuz lira.
Şu termoslu filtre kahve makinesi var. beş yüz elli lira.
Hmm, şunu söyleyelim. Ütüyü.
Seramik tabanlı ütü. yedi yüz elli dokuz lira.
Hmm, şu ütü bak.
Kiwi markasına aitmiş.
Kiwi'ninmiş.
Bunu getirmişler bir yerden, o yok.
Şu onun fiyatı yok olsa söylerdik.
Aa, Kiwi'nin robot süpürgesi varmış.
dört bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Acaba bundan kullan-, kullanıyor musunuz? Eğer kullanıyorsanız yorumlara yazarsanız yani herkese bir fikir olur. Hani almak isteyenlere. Şu cezve var.
Cam.
Cam elektrikli cezve üç yüz yirmi dokuz lira.
Şu Türk kahve makinesi Homend'in. Bu da yedi yüz elli lira.
dört, yedi yüz kırk, yedi yüz elli lira.
Kiwi'nin çelik cezveli elektrikli cezvesi.
üç, üç yüz yetmiş dokuz lira. Yanında fincanı da mı var?
Yok canım.
Ha yok, sadece cezve.
Şu Schafer'ın Türk kahve makinesi var. bin yüz lira.
Şu çay makinesini söyleyelim. E, Homend'in dokuz yüz doksan dokuz lira. Bak bu da güzel bence.
Hı hı. Şurada süpürge var. Rence markasına ait. bin lira.
bin lira.
Samsung'un fırını var. Bu galiba fırın değil mi? Evet. Ama fiyatı nerede?
Bakayım.
Heh. üç bin T L.
üç bin T L.
Özelliklerini de şöyle çekeyim. Belki almak isteyen falan varsa.
Bak şunu söyleyelim. Ake'nin elektrikli fırını var. Şöyle yuvarlak davul. Eskilerden, eskiden bundan kullanıyorduk biz ama fiyatı var mı onun?
Yok.
Keşke fiyatı olsaydı.
Belki şu taraflarda falan vardır.
Neyse. Tamam, şöyle biz gösterelim gene.
Burada göremedim. Şu var. El mikseri Homend'in dört yüz doksan dokuz lira.
Hmm, şu var. El mikseri dört yüz doksan dokuz lira.
üç yüz lira. Bu üç yüz lira. Ha, şun, şurada etiketi.
Bu üç yüz lira mı? He tamam, üç yüz lira. Tamam.
Karıştırmışlar da onun için.
Etiketlerinin bazı şeyleri karışık.
Aynen. Çubuk blender var Kiwi'nin üç yüz kırk dokuz lira. Bunu da çıkarmışlar. Şöyle gösterelim.
Baksana çıkıp çıkarmışlar, bakmışlar.
Hı hı. Ee, başka neler var? Ağ genişletici varmış. Wi-Fi ama iki yüz elli üç lira.
doksan dokuz liraymış. Onun fiyatını bulduk. Şuradaymış. Şu, şurada bak şeyi.
Markası da Akel.
Makarnaları var. Ne, ne kadar ucuz. on dokuz liradan dokuz liraya inmiş. dokuz.
Evet, çok uygun. İndirimde.
Vallahi çok uygun, indirimde. Bunlar lazım. Var. Bulduk. yüz kırk üç regal yazıyor. dört bin yedi yüz doksan dokuz lira. Biz de aldık bunlardan. Kullanıyoruz. Gayet memnunum. Ben bilmiyorum siz de kullanıyor musunuz? Yorumlara yazarsanız herkese bir fikir olur. Bak şöyle üç çekmeceli var bir tane de beş bin altı yüz doksan dokuz lira. Bizimki kaç çekmeceliydi ya? üç mü dört mü?
üç
Ha, bizimki bundan. elli, elli şey inç ve on beş bin dokuz yüz doksan dokuz lira.
inç. Philips'in bir televizyonu var.
Şu bak gayet de güzel. Şunu gör. Toshiba. Bak biz bundan aldık ya. Bizimkiden mi?
Bizimkiden değil.
Ha, yüz yirmi altı bu.
kırk üç inç bu. on bir, on bin sekiz yüz.
Ha, bizimki daha büyüktü. Tamam.
Evet.
Bak bir tane daha Toshiba var. kırk üç inç.
Onun fiyatı yazmıyor anne.
Bunu yazmıyorum. Şu değil mi?
on mu yazıyor? on mu? Şunun fiyatı on mu?
Ha, ütü masaları var. otuz sekize yüz yirmi, dört yüz yirmi dokuz lira bunlar. Şöyle çamaşırlıklar var.
Kurutmalıklar. Bunların fiyatı da iki yüz kırk dokuz lira.
Kurutmalıklar. Bayağı uygun ya, değil mi?
Evet. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Umarım keyifle izlediğiniz güzel bir video olmuştur. En güncel indirim haberlerinden, en güzel mağaza, market, pazar turlarından ve erken aktüellerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi ve hiçbir indirim kaçırmamak için sonuna kadar izlemeyi unutmayın. kırk bin olmayı çok istiyoruz. Lütfen butonlara basalım, abone olalım. Sağ olun, var olun. O zaman bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.